Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle SDT Uzay ve Savunma'nın SDTR'nin yine bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Çalışmamızı şu şekilde 3 gün önce gerçekleştirmiştik. Bakıldığı zaman da 5.6 bin izleyici. Teşekkür ediyorum öncelikle ve burada söylediğimiz şeylerin gerçekleştiğini de söyleyelim. Bizim teknik analiz yaptığımız gün şu gündü. Bu noktada şu çalışmamızı yapmıştık. Bakın dedik arkadaşlar. Burada bir direnç bölgesi, destek bölgesi var. Bakıldığında buralardan ben bir geri dönüş bekleyebilirim şeklinde yorumum o günkü videoda bulunmakta. Bakıldığı zaman da bunu niye söyledik? 6.80 seviyesiyle beraber oluşan Fibonacci destek noktasını 21 günlük hareketli ortalama destekliyordu. Aynı şekilde de burada Nadaraya'yı da takip ettik. Paralellik vardı. Buralardan bir geri dönüş o anlamda gerçekleşmesi çok muhtemel şekilde konuşmuştuk. Baktığımız zamanda da Perşembe günü ilk aşağı yönlü son düşüş durumunu, silkeleme durumunu gerçekleştirip tavan kapattı. Ertesi güne de bu tavanı devam ettirdi ki Cuma günü bildiğiniz üzere endekste genel bir satış durumu vardı. Onunla ilgili de çalışmamız şu anda yayınımızda izleyebilirsiniz. Bence de izlemelisiniz çünkü genel borsa hakkında da bir fikir sahibi olacaksınız. Öyle güzel bir çalışma yaptık. Onun haricindeki durumda da şu anda SDTR'nin yükseliş durumu gayet stabil. Bizim teknik anlamda beklediğimiz gibi sürmekte. 5 günlüğün üstünde de bir kapanış durumu söz konusu. Bu noktada biz tabii ki tavan tavan hareketler beklemiyoruz. Öyle bir şey de istemiyoruz. Birazcık daha düzeltmeli hareket ederse, ortalamaları kullanırsa, oralardan çok açılmazsa bizim bu anlamda isteyebileceğimiz duruma gelmiş olur SDTR. Onun haricinde de yukarı yönlü hareketlerde sırasıyla şuradaki bakın Fibonacci direnç hareketlerini incelemeye devam edeceğiz. Ancak ben bu noktada bugünden sonra hafta başında fiyat hareketliliğiyle beraber yeni bir Fibonacci çalışması gerçekleştirme niyetindeyim. Bakalım. Yani daha böyle kısa vadeli hareketlerle yukarı hedef fiyatlarımız şu anda gözükmemekte. Onun için bir güncelleme yapmamız gerekiyor. O güncellemeyi de hafta başında yarın yani gerçekleştiririz. Endeksteki durum yani ben yükseliş bekliyorum. Videoda da anlattım neden yükseliş beklediğimi. Bakalım yani oradaki durumda destekler nitelikte olabilir. Ancak dediğim gibi sakın yanlış bir kanıya kapılmasın. Tavan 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 hareketler istemememizin sebebi tamamıyla teknik yorum yapabilmemiz açısından. Yoksa tavan tavan hareketlerle beraber ne bir teknik yorum yapabiliyoruz ne genel bir yorum yapabiliyoruz. Tamamıyla tahtacının hareketleriyle hisse yönlenmiş oluyor. Ve bunu tahtacı da istemez. Çünkü bakıldığı zaman da tavan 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 giden bir hisseye kim girer ki? Nasıl alıcı bulacak ki? Nasıl elindeki malları çıkartabilecek ki? Yani bu noktada basit mantık şudur. Alıcı yoksa satamazsın. Satıcı yoksa da alamazsın arkadaşlar. Bu anlamda baktığımız zaman da bu teknik analizin çalışma prensibi tamamıyla alıcıyı oluşturabilmek açısından kullanılır. Bu sadece Türkiye'de değil, genel dünyada da böyledir. Bakıldığı zaman da tahtacılar da teknik çiziyorlar. Yani önemli nokta şurası. Sen tahtacı gibi düşünebilmen lazım. Tahtacı nasıl düşünür? En basit şekliyle düşünür. Biz de aslında baktığımız zaman da komplike bir analiz yapıyormuş gibi gözüksek de aslında gayet basit şeyler anlatıyoruz. Tamamıyla küçük yatırımcının anlayabileceği şekilde analizlerimizi yapıyoruz. Hacim durumu da bu yükselişlerde yükselmiş. Onu da söylemiş olalım. Şimdi şurada son tepeyle beraber bir mal yedirme olmuş ancak diğer düşüş durumlarında hacimin bir anlamda düşük kaldığını görebiliyoruz. Bu güzel. Yükselişlerle beraber de hacimin yükselişi de olumludur. Onu da söylemiş olalım. Onun haricinde de bilanço çalışması da SDTR'nin istek doğrultusunda gelecektir detaylı bir şekilde diyelim ve bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.